Fındık ağacını budamak için ağaca çıkan adam 10 metre yüksekten düştü efendim. Arazinin engebeli olması talihsiz adamın kurtarılmasını daha da geciktirdi. 2 saat boyunca kurtarılmayı bekleyen adam UMKE ve AFAD ekiplerince kurtarılarak 600 metre sedye ile taşındı.
Yavaş. Yavaş abi. Ahmet abi yavaş. Yavaş. Yavaş tamam yavaş. Çok yavaş.
Fındık ağacını budamak için çıktı, 10 metre yüksekten düşerek yaralandı.
Yanlardan ve arkada durun.
Vücudunda kırıklar oluşan adamın yardımına AFAD ve UMKE ekipleri koştu. Ekipler adamı 600 metre sedye ile taşıdı.
Yavaş abi yavaş, çok güzel, aynen böyle.
Sakarya'nın Karasu ilçesinde yaşayan 59 yaşındaki Ali Altundal, fındık ağaçlarını budamak için bahçesine gitmişti. Ağaca çıktı, tırmandıkça tırmandı. Budamaya başladığı sırada dengesini kaybetti, 10 metre yükseklikten aşağı düştü.
Yavaş. Yavaş abi. Ahmet abi yavaş. Yavaş.
Vücudunda kırıklar oluşmuştu. Yerinden kalkamadı. İhbar üzerine olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ama arazi engebeli, ulaşım zordu.
Yavaş tamam yavaş, çok yavaş.
Altundal'ı kurtarmak UMKE ve AFAD ekiplerine düştü. Kurtarma çalışmaları 2 saat sürdü.
Yavaş. Yavaş abi.
Saatler sonra ulaşılan talihsiz adamı ekipler sedyeye aldı. Ambulansa kadar 600 metre boyunca sedyeyle taşıdılar. Altundal ambulansla hastaneye götürüldü.